The Basic kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Çetin'le Forza Horizon dörtte drag yarışı yapacağız. Bende Porsche dokuz yüz on bir G T üç var. Çetin, sende ne var?
Ben de iki bin on üç Subaru B R Z.
İyi olan kazansın diyorum.
Mükemmel bir araba.
Hazır ışıklar da başladı.
Abi ışıklar da yandı.
Evet. Çetin bana fark...
As! İkinci. Dur ben oğlum, ben çok yanlış vites attım.
Çetin bana fark attı bile şu an. Dur dur.
Oğlum ben başlar başlamaz ikinci vitesle başladım.
Uçmana gerek yok. Eyüh. Nasıl becerdin o işi abi?
Yanlışlıkla elim kaydı.
Geri dönüyorum abi.
Ara, araba, araba bir anda şey yaptı. İkiye çıkar gibi yaptı. Bir anda düştü arabanızı. Ya, araba değiştireceğim ya.
Hemen başka arabalara geçelim.
Ezdim seni. Ben ne alsam?
Ben şimdi alacağım arabayı biliyorum.
Ya ben bak sen, sen, seni Audi geçer. Audi. Audi.
Audi.
Audi.
Tamam, sen Audi al.
En iyisi.
Audi aynen. Audi al sen.
Aa, çok hoşuma gidiyor bu araba. Aşırı hoşuma gidiyor.
Audi mi?
Audi. Ama geçer mi bilemiyorum.
R sekiz mi?
Ha?
R sekiz.
Hayır. R S dört. Audi R S Coupe var zaten. Başka Audi R S yok bende.
Ben Toyota Supra aldım. Fast and Furious.
Ya oğlum.
Sende ne var Çetin? Ne yaptın oğlum şimdi?
Sen başlama, tamam mı? Ben bakayım. Oğlum bende Audi var. Audi R S dört.
Yarışamayacağını düşünüyorsan değiştireyim arabamı.
Ya pek kazanacağım pek sanmıyorum ama. Lan dur.
Şu arabanın sesine bakın ya.
Arabanın gerçek sesleri olsa daha iyiydi. Azıcık geri gel lan.
Al, avans da verdim sana.
Azıcık da arabayı kaydırmadan çıkartacağım. Bak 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 ya.
Bay bay.
Ama bence yine iyi performans verdi.
iki yüz doksan altı ile geçtim ben. De arkadan vurmayaydın iyiydi.
Ben iki yüz kaçta geçtim göremedim. iki yüz elli mi ne? iki yüz altmış mı ne öyle geçtim. Yani. Yani ayıp ama senin bu yaptığın.
Ben değişiyorum arabamı. bir bir oldu.
Bir bir değil mi?
Aynen bir bir. Çok kolaydı.
Aynen. Çok kolaydı. Ben ne alacağımı ben biliyorum. En iyi araba. Nerede o araba? Buluyorum, bekle. Hadi kapışalım.
Ben aldım arabamı, yükleniyor.
Lamborghini getir. Supra getirme de Lamborghini'yi getir.
Ben Golf aldım. Hadi çabuk gel. Gel gel gel.
Sen
Işıklar yanmadan geçelim hemen.
görmüyor musun beni?
Gördüm gördüm.
Ben biraz geride durmam lazım. Bak bak bak. Adalet. Ama ben geçerim.
iki bir oldu. Hemen geri dönelim.
Gel bir de burada yarış. Araba çok hızlı vites atıyor ya.
Aynen, o çok iyi araba bence.
Yetişemiyorum. Ugh. Çok güzel geçtin lan.
iki bir oldu.
<laughs> Dur be. Ya sen buna kafa tutamazsın.
Diyorsun.
Tutarsan tutuklarım seni yani. <laughs> Çok zor.
Tutarsam tutuklayacağım mı beni o arabayla geçersem seni? Hmm.
Hayır, ben seni bilmiyorum. Oba. Niye vuruyorsun ki? O janlar ne lan? Güzel olmamış o araba.
O ne lan? Oyuncak araba sesi gibi.
Danger kardeşim.
Aa, ben çok geç kalktım ya. Ben çok geç kalktım. Ben çok geç kalktım.
Beni bağlamaz, daha yapmam bu yarışı, başka araba.
üç bir. Bak. Ben çok geç kalktım.
Beni bağlamaz, başka araba al.
Benim hatam. Tamam oğlum ya, yeniden mi yapalım diyorum sanki.
Tamam, yapmayacağım zaten. Kabul etmiyorum. O böyle yapılır oğlum.
Hemen değiştirelim arabamızı.
Bak. Düzgün bir araba alacağım.
Düzgün bir araba.
Düzgün.
Hmm.
Ben bununla yarışacağım.
Ben de bununla yarışacağım, hadi bakalım.
Ford. Ben Ford. Ford. Güzel güzel.
Bakalım benim Viper A C R M'e karşı gelebilecek misin?
Aa, Viper'ı tokatlarım ben ya.
Diyorsun.
Aa, Viper to- Oğlum bu araba Viper tokatlayan niye geçiyor?
Ha.
Ama senin arabanın skin'i güzelmiş. Skin diyor. Boyası. Benim arabanın sesi de var ya.
Vay be, ne arabalar yapmışsın sen ya. Ben yokken bütün gün Forza mı oynuyorsun? Ne yapıyorsun sen, ondan anlamadım ki. dört bir oldu ya.
Bak beşte biter. Ya da beşte bitmesin. Sen beni geçmeye çalış sadece.
Hı, çok komiksin sen.
Aa, oğlum bu araba ama bir yerden sonra kesiciye giriyor ya. altıncı vitesten sonra yedinci vites var gibi duruyor araba ama yok işte.
Araba motor zorlanıyor.
Gitmiyor daha.
Tu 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 yapıyor araba hep.
Ke- kesiciye giriyor işte.
Bağırıyor aynen.
Neyle girsem yarışa?
Hmm.
Aa buldum. Ama modifiyesiz ki. Modifiyesiz. Keşke modifiye etseydim. Bu sefer insaflı bir araba alacağım Yiğit.
Hmm.
McLaren yedi yüz elli S Coupe. Coupe Coupe. Geliyorum. Arkadaşlar bu arada videoyu beğenip like atarsanız, beğenip like atarsanız aynen.
Aynen kesinlikle.
Beğenip abone olursanız, aynen beğenip abone olmayı unutmayın.
Beğenip abone olmayı unutmayın.
Desteğe ihtiyacımız var. Çok güzel ama. Gel. O ne lan? Gallardo mu?
Hayır. Bilmiyorum ki. Reventon, Reventon. Aventador diyecektim de Reventon.
Uf, benim sese bak be. McLaren. Biraz geri geleyim ya.
Hay abi ben çok geç kalkıyorum nedense ya.
Üf. iki yüz seksenle geçtim.
beş bir. beş bir süper bir e, yenilgi aldım.
Drag yarışı oldu. Evet.
beş bir.
Mükemmel yenilgi.
Yalnız bunun şeyini alırım ha. Rövanşını yaparız bir sonraki videoda artık.
Rövanşını yaparız da yani bence ben olsam gece gündüz çalışırım ben.
Ha, çok komiksin.
Oğlum sen müzayededen aldığın arabaları modifiye etmiyorsun ki.
Ben modifiye etmiyorum ki arabaları, aynen.
Cimrisin sen.
Çarptım arkadaşlar, intikam öldürdüm onu, intikamımızı aldım.
Sen mükemmel.
Gel bir tane de geri geri kapışalım hadi.
Gel. Dur bekle. Geri geri arabası almam lazım. McLaren'la atamam ben. Kayıyor araba bak.
Çabuk ol hadi.
Neyle geri geri gidebilir? Çabuk mu? Dur. Abi ben buldum hangi arabayla geleceğim. Geldim bekle.
Çabuk çabuk, ışıklar yanmak üzere.
Lan oğlum yuh gelemem o kadar. Işık hızında ilerlemiyor benim oyun.
Yok gelemem zaten.
Korna ile yaparız. Dur.
Hadi bu oğlum. Oğlum bu kadar yavaş yüklenmiyor senden önceden.
Ne yapıyorsun sen? Oğlum geldim yanındayım ya, görmüyor musun beni?
Gözükmüyor ki. Yo gözükmüyor.
Harbi misin?
Evet. Bekle uzaklaşayım bir.
Sen ciddi misin? Bekle ben de uzaklaş.
Evet. Neyse ya boş ver. Madem gözükmüyor, bug'a girdi.
Lan vites atmayı unutuyorum ya.
Çekmeyelim o zaman. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar bizden.
Aynen.
Normalde yarı geri geri de bir yarış yapacaktık ama oyunda bir bug olduğu için maalesef birbirimizi göremedik.
Bir sonraki. Aynen. Maalesef.
Bu videodan bu kadar olsun. Dediğim gibi bunun bir rövanşını daha çekeriz büyük ihtimal Çetin'le.
Evet.
Görüşmek üzere arkadaşlar.
Aynen like atarsan.
Like, like atmayı ve abone de olmayı unutmayalım. İyi günler.